beş yüz yıllık Osmanlı hakimiyetinin belki de en güzel örneklerinden biri Balkanlardaki Konyits Köprüsü. Yugoslavya döneminde de Konyits Köprüsü'ydü. Bosna Hersek'te de Konyits Köprüsü. İsmi zor, söylemesi zor ama kendisi çok güzel. bin altı yüz seksen iki yılında dönemin Osmanlı Padişahı dördüncü Mehmet tarafından yapılmış bu güzel köprü. Sonra tabii ki yine aynı nehri paylaştığı Mostar'la aynı kaderi paylaşmış ve İkinci Dünya Savaşı'nda Almanların tam da geri çekildiği sırada savaş etkilerine dayanamayarak yıkılmış bu güzel köprü. Ondan sonra coğrafyanın Yugoslavya adını aldığı dönemde yeniden yapılmış, restore edilmiş ama şu an üzerinde bulunduğumuz anlamda değil, sadece trafiğe açılmış. Görüntü eski tarihi eserinden hiçbir iz taşımayarak sadece işlevi olarak. Sonra iki bin beş yılında bu kez bu güzel köprünün kaderi tamamen değişmiş. Bu, bu sefer tabii güzel anlamda.
Zapjevala sojka ptica, misli zora je.
Osmanlı yaptı, düşman yıktı. Sonra bir Türk kurumu burayı yeniden restore etti. TİKA dile kolay. Köprünün bu hale gelmesi için tam üç milyon euro harcadı ve sonuç ortada. Turistlerden çekim yapamıyoruz. Çoğu da Türk. Bir gelen bir daha gelmek üzere diyerek otobüsüne biniyor, arkasına baka baka gidiyor. Birazdan onlarla da konuşacağız. Gerçekten harcanan paraya değmiş mi denir artık? Muhteşem olmuş köprü. Teşekkürler TİKA demekten de başka bir şey kalmıyor bize.
Aman aman misli zora je. Ustaj fato, ustaj zlato, spremaj darove. Aman aman.